Herkese Katy Perry Challenge bölümünden merhaba. Şu an ikinci bölümü çekiyoruz. Evet, Katy Perry'e iş verdik. Suraçime evinin renkleri seksi bir pembeye dönüştü. Evet, böyle oldu. Böyleydi. Yani böyle. Bir saniye. Geri geldik. Ee, ayıptır söylemesi, annem balık yapmış. Ee, uzun zamandır balık yemiyordum. Takdiriniz ki ee, videoyu kesmek zorunda kaldım. Neyse. Evet, bu bölümde ne yapabiliriz bilmiyorum ama F P S, kendine gelir misin? Bak, tatlı dille konuşacağım sana. Canım. Nasılsın? Hey. F P S. Ben şu an Fraps'ten görebiliyorum da yani çok iğrenç bir F P S'ye sahip şu anda. Bilmiyorum. Hadi be. Sen de. Ha, tamam. Oh shit. Tamam. Evet, F P S sorunumuz biraz hallel halledildikten sonra. Hayır, halledememişiz. Bir saniye, bir daha geri döneceğiz. Evet, tamam. F P S düzeldi sayılır ve gördüğünüz üzere dana kadar oldu şurası, şu bölüm. O yüzden burayı kapatıyoruz. Katy Perry'cim, aşk filmleri izlemek yerine biraz e, işine falan gitsen. Hı. Tamam, neyse. İhtiyacımız yok. Very nice. E böyle bomboş yani, çok bir şey yok. Pembe pembeleşti. Öyle oldu. Burada fakirlikten öldüğümüzü belirtmeme hiç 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 gerek yok. Direkt şunu satıyorum. Ee, ne yapabiliriz Katy Perry ile? Biz en iyisi gidelim. Ee, ne yapabiliriz? Şurada kendimizi gösterebiliriz aslında. Şurada festival yerleri falan oluyor ya. Bir bakalım. Bilmiyorum. Bu arada vaktimiz cidden az. Ne yaptıysak yapacağız bu bölümde. Onun için canım. Pampi. Festivalin F'si bile yok. Yuh be. Ayıp.
Ay bir de bu var değil mi? Oh shit. Ben bunu satarım. Güzel. İyi oldu bu. Çünkü bir e, gitara ihtiyacımız var. Ve o da burada. Oh yes. Tabii ki rengini Katy Perry'e uygun yapacağız. O da burada. Hafiften fakirleştik ama şu an durumumuz gayet gayet iyi. Yani biraz daha iyileştik falan sayılır öyle. Neyse. Ee, seni şuradan şuraya atalım. Heh. Sonra şu renk beyaz olacak. Canım. Beyazlaş. Hello. Hey. Burada mısın? Ha tamam oldu. Ah, ama sen de olmaz ki. Niye? Tamam güzel. Şöyle pembeyiş. Evet. It's very nice looking. Tamam hemen gitar çalmaya başlayalım. Anında. Parti verin diyor. Veririz. Ee, üniversiteye gitmeyeceğiz. Sonra gideriz. Evet getireceğim. Şimdi seni biraz gitar çalıştıralım. Biz de o sırada festivalin F'sini arayalım. Hey festival. Hello. Ee, buradan birilerini ayarlatabiliyoruz aslında, bilmiyorum. Böyle ilginç insanlar falan geliyor. Canım. Ya bu kadar niye ölüyor bu? Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir daha kesiyorum videoyu. Tamamdır diye düşünüyorum artık. Bir zahmet. Yoksa iş işten değil yani. İş, iş hiç işten. Neyse anladınız. Aa. Hmm. Oh shit. Böyle bir şey. Lan hemen yiyişmeye başladılar. Sanki kırk yıllık evlisiniz be. Ah! Preparator. Oh. Hadi be. Yeterince deneyimli olmadığımız için biz burada sahne alamıyormuşuz. Tamam. Ne yapalım yani, çok bir seçeneğimiz yok. Change stage name. Ha tamam. Öyle kalsın. Şey, singer. Şöyle diyelim. Birine verme. Performance song. Tamam. Şöyle biraz deneyim kazanalım ki. Şey yapsın.
Grab, dengue weps, he be sibadao, zao.
Maşallah.
Kenzie wamba flab, Zenzi maps, Corba keba flow, Zemzi growl, Wabamo,
Ha buradan gel... Bir dakika. O ses nereden geliyor? Mikrofondan geldiğini söyleme. Nerede hoparlör? Shut. Bir saniye. Biraz fazla mı sesi var? Ne? Bilmiyorum. Çok sesi olabilir. Bir saniye kıstım. Ve geri geleceğiz. Evet, yeniden geri <laughs> döndük. Evet, biliyorum çok fazla videoyu kestim. Üzgünüm. Biraz bunu dinleyin. Ben de...
Eba glans, abby drab, eba zanza bo, blabo, blabo, yeah.
Hı hı.
Wabba dams you flab, gens a blade flom grebo. Wabba mosey grab, yeah. Oh, wabba
Güzel.
mosey grab.
Evet, annem balığın hazır demek için beni çağırmıştı.
Mosey grab, mosey grab, oh, wabba mosey grab.
Arkadaşlar bu kış ciddiyim, balık yiyin. Balıklar lezzetli. Lezzetli ve ötesi yani. Bundan dahası yok.
Uh, Joanna Miff, Torf.
Çok şükür bir gitarla şey yapacağız. Nasıl çıkardı öyle?
Wabba mosey grab, dengue weps, he be sebadao, zao.
Ha ha! Sihirli. Evet. Böyle.
Kenzie wamba flab, Zanzi maps, Corba keba flow, Zamzi growl.
Bu sefer gitarla performansını dinleyin.
Wabba mosey grab, yeah. Oh, wabba mosey
Keşke gitar sesi geleydi de gerçekçilikten uzak olmasaydı.
Eba glans, abby drab, eba blabo, blabo, yeah.
Hı. Sıkıldı ve sanırsam bir ihtiyacı geldi diye düşünüyoruz. Bu challenge ne zamana kadar sürecek derseniz, evet. Ee, Young Adult artı Adult kısmına kadar, yani yaşlı olasıya kadar bu challenge devam edecek arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Açıkçası ben eğlenmek istiyorum. Yani öyle bir amacımız var. Hı. Şimdi gidelim bir parkta insanlarla falan tanışalım ki, e, bizi tanısınlar, öyle değil mi? Bence mantıklı.
<laughs> Hmm. Ne çabuk gittin be. Allah seni, ben de taksiyle falan gitti zannettim. Hey bitch. Dur. Sana bir şeyler yapalım mı? Biraz sana şarkı söyleyelim. Hadi bana para ver. Yaşasın, parka geldik. Huhu. Ha. Hadi. İnsancık gelsin önümüze. Biz mi bekliyoruz? Ne yapıyoruz?
Norsala. Antwiza.
Anlamadım.
Mush.
Muş. Allah'ım tipe bak. Allah'ım bu ne? Allah'ım. Evet, Katy Perry yirmi yaşında. Yani burada yirmi yaşında gibi gözüktüğü için öyle diyorum. yirmi yaşında emekli oldu. Sanki defaktodan girmiş gibi.
Lao.
Ha.
Oh, Zazie. That's so sooth.
Ne kadar çakalım değil mi? <laughs> Uydurdum şarkıyı. <laughs> Evet, adam, kadın sevindi pardon. Hmm. Ne yapıyor bunlar? O şat. Oha. Böyle bir şey var mıydı? Be? Aman tanrım. Oha. Sen bunu biraz izle.
Oh.
Jabraj.
İlginç.
Ferdugia.
Goodbye. Goodbye de. Goodbye de. Goodbye de.
Darglishal.
Çağırıyor. Goodbye diyeceğim. Gelir misin?
Nofi.
Goodbye diyeceğim.
Newborn glam Rishabi.
Deutschland.
<laughs>
<laughs> Bobina.
Nasıl bir tiptir ya?
Oh. Mm. Mm-hmm.
Korkunç. Gözü falan simsiyah, kapkara. Iy.
<laughs> Riyadh.
Nasıl tip?
Dripsy Verwa.
Mm-hmm.
Allah'ım yarabbim.
Simador. Simona.
Hmm.
Neyse, bir laf ettirecekler bize.
Inachana.
Ay dedem.
Ibraman.
Dedem yürüyüşe mi geldin sen dedeciğim? Ha ha ha. Yerim seni, bastonunu da. Bastonu elmaslı mı o? Oha. Oha. Çok ilginç. Cidden ilginç. Neyse. Ne haber pampiler?
Do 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 do. Oh, oh, but it's
Hadi biraz şuna şarkı falan söyle. Sonuçta... Aha. İyi şeyler olmuyor. Tamam. Tamam. Düzeldi.
Uh-huh. <laughs> Oh, oh, Zubrakai?
Baru. Oh, oh.
<gasps> Salak! Salak! Yazık be. Bileğini bürktü. Burktu. Bürk, bürktü. Bürktü. Neyse. Biz evimize hemen geri dönüş yapalım. Çünkü acıkmaya başlamışız. Hı. <laughs>
Oh, oh.
Tamam canım. Biz de yemek yiyoruz. Sen de beraber yemek yiyeceğiz. Afiyet olsun diyeceğiz birbirimize. Güzelce de yemeğini yapsın. Umarım burada parmağını falan kesmezsin yani. Bileğini bürktün. Bürktü. Hı hı. Allah seni. Söndür. Manyak. Tırnağını kesme, yani parmağını kesmedi, yangın çıkardı. Sağ ol yani. Yeterince fakir değilmişiz gibi bir de yangın çıkartıyor, fırında gitti. Aha bu, bu da gitti. Aha. Aman tanrım, bu bir felaket. Aman tanrım dedim, yangın çıktı. Ah tamam. Güzel. Ha. Fırın gitti ya. Git ve yoğurt ye. Tamam mı? Beceriksiz. Aa itfaiye. Ay çok sağ ol. Yardım ettin gerçekten. Çok yardım ettin, sağ ol. Yani bir öyle bir yardımcı oldu ki.
Mm. Mm.
Sanki çok güzel bir şey yiyorsun canım. Yemeği yaptım bir de.
Mm. Mm-hmm.
Bakayım. Vallahi benziyor. Tamam, olmuş bu. Daha da hiç oynatmasına gerek yok. Bunu uyutalım biz. Sonra videoyu bu sefer uyuttuğumuz için keseceğiz. Şimdilik görüşürüz. Yepyeni bir güne daha merhaba <laughs> diyoruz. Bir dakika, ben mikrofonu biraz yukarıya çekmiştim yemeğimi rahat yiyeyim diye. Ses kısık gelmiş olabilir. Şimdiden çok çok özür dilerim. Bak, bu waffle'ı yakarsan seni gebertirim burada. Hiç iş-, istemediğim işkencelere yaptırtırım. Yani işkence yaparım sana. Anlıyor musun beni? Seni bitch. Hı. Tamam. O yemeğini hazırlasın. Güzel, güzel, güzel. Festival. Hemen nasıl kurdunuz be? Yok. Güzel. Bir saniye, bizim mevsimlerden yazdayız. Oha çüş. Bu kadar uzun olmasın be. En fazla dört gün falan. Hiç hiç çekemem. Hiç çekemem. O kadar uzun mevsim olmamalı. Hı. Güzel. Hatta daha kısaltalım ya. Sürekli mevsim değişsin. Baksanıza yani adult olasıya kadar yani bir on altı günü falan var. on iki gün içinde bir yıl falan geçmiş olacak. O yüzden mantıklı. Mantıklı, çok mantıklı. Canım, onu yakmazsan çok sevineceğim. Gerçekten. Şu topuzları çok tatlı olmamış mı? Çok tatlı olmuş bence. Yandan, Allah Allah, yandan Katy Perry'ye benzetemedim ama önden çok benziyor. Bilmiyorum. Çenesi olmamış gibi. Neyse, çenesi de olmuş ya. Çok bir şey yapamıyorum. Yalnız yüz ifadelerine bakın. Acaba yeniden yakacak mıyım? Allah seni. Yaktın değil mi? Bu kadar beklersen tabii yakarsın. Allah'ım, seni ne yapacağız? Vallahi cidden uşaklıksın. Uşağa ihtiyacım var çocuğum. Sonra biz bunu bir yiyelim. Güzelce ne? Yani her şey yakıyor ya. Böyle bir... Böyle şarkıcı mı olunur? Becerikli olacaksın bir kere.
Manyak. Şunu çöpe atalım ki bir şey olmasın. Allah Allah. Tamam. Sen sağlıklı beslen çocuğum. Yoğurtla salatayla karnını doyuruyor, aferin. Sonra bir deri bir kemik kalacak. Çirkin gözükecek. Oh. Canım. Hayır. Yıldızlı bir şeyimiz vardı. Oh oh. Ne? Hayır. Aha. Oh yeah. Tamam. Güzel. Telefonu kapat ve oraya git. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çabuk olalım. Çünkü saat çeyrek geçiyor. Hemen işimizi halledip gitmem lazım. Yani en az beş dakika falan sürecek.
Oh. Oh.
Çocuğum, ne yapıyorsun? Niye seviniyorsun? Niye? Hı? Hı? Evet, burada tabii gitar falan çalacaksın. İnsanlar gelip duyacak falan seni. Değil mi? Tamam canım, sen hayal dünyalarında yaşa. Oh. Neyse biz de buradan festivale falan gidelim. Ne yapalım be? Para mana da kazanamadı zaten. Git festival yerini çal da bari mantıklı olsun, değil mi? Hatta ooo. Hemen bunu topla. Yalnız blue diyor ve bu mor. Maviye mor diyor. Sağ ol be. Oha. Very nice. Sülfür mü?
Oh.
Element mi bu? Ha, element. <laughs> View achievements. You have unlocked. Oh shit. Oh. Achievement mi varmış? Gerçi ne anlama geldiğini bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, buradan hediye yollayabilirsiniz isterseniz falan. Bilmiyorum. Ah. Ha tamam. Beğenelim. Yazıktır. Kendimi beğendim. Oh. Geçse şunu. Ben de başka birisi zannettim. Güzel. Bir tane koparıyor, hepsi gidiyor. Koyunlar mübarek. Oh shit.
Oha.
Nizo.
Ben bunu açarım. Oh shit. Hayır, böyle bir şey yapma. Katy Perry Challenge, Challenge'deyiz. Ve Katy Perry Last Friday Night çalıyor. Oh yeah. Çok seksi. Güzel. Çocuğum. Şurada bir kaykay yap. Vallahi güzel ol. Katy Perry Challenge'da Katy Perry şarkısı.
Lobze.
It's very nice.
Revusi
Canım. Bineceksin mi?
Me.
Alo. Oh. Ayakkabılarımız kayıyor. Giymeyi unuttu. Aa, pembe. Her şey pembe. Last Friday Night. Çocuğum kızın üstüne, ay, adamın üstüne düşme de. Belki romantik bir şey olur, düşünsenize. Adamın üstüne düşüyor falan bir anda. Aa, kahramanım diye öpüşüyorlar falan. Ha, neyse. İlginç olurdu.
Artuni Bobga.
Oha. Manyak. O adamın üstüne düşüyordu ve romantik şeyler oluyor. Aman tanrım dedim. Çok ilginç. Gerçekten. Aferin. Çok güzel düştünüz be. <laughs> Gerçekten böyle bir düşüş yok. Cidden yani böyle bir düşüş yok. <laughs>
Barooni!
Aa, aşık oldular. Vallahi romantik oldu. Bugün ne desem oluyor be.
Orluga. Uchi Baru.
Aferin. Aferin çocuğum, sen de düş ardından sonra güzelce şey olsun değil mi? Neyse arkadaşlar. Ee, bu yaşadığımız garip olaylar, romantik olaylar bir kenara bırakılırsa gerçekten vaktim geçiyor. Bu bölüm kısa olduğunu biliyorum. Ama gelecek bölümler çok daha uzun olacak. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta bunu izleyenler de şurada küçük bir yerlerde abone ol yazısı var. Yani salisenizi falan oluyor cidden. Abone olursanız sevinirim. Herkese iyi oyuncuklar. Görüşmek üzere.